Fortnite. Fortnite. Aha üç iki bir sıfır. Artı üç geldi.
Really bright looking attack. And able to get a body in the way. Trippier.
Hadi lan.
Well, couldn't keep it.
Bir haftadır ben İstanbul'daydım, sen Bursa'daydın. O yüzden video çekemiyorduk. Bugün sen de İstanbul'a geldin. Yolculuğun nasıl geçti? Yollar açık mıydı? Sesin gelmiyor. Niye sesin gelmiyor?
Evet, ne demiştin?
Ha, mikrofondan dolayı.
Aynen.
Benim dediğimi duymadın mı?
Mikrofonla konuşurken bir daha duymak istedim.
Diyorum ki bir haftadır video çekemedik çünkü ayrıydık. Ben İstanbul'daydım, sen Bursa'daydın.
Evet.
Şimdi bugün sen de Burs İstanbul'a geldin. Yolculuğun nasıl geçti? Yollar açık mıydı? Trafik var mıydı?
Yolun açık olması veya trafiğin olup olmaması benimle alakalı olmuyor.
Nasıl olmuyor? Sen yollardan gelmedin mi?
Hayır. Normal insanlar gibi yoldan gelseydim tabii ki bakardım ama bu gibi durumlarda, özel durumlarda biliyorsun yoldan gelmiyorum.
Ne yaptın? Işık hızıyla ışınlanma tekniği mi?
Hayır, ışınlanma değil, ışıklanmadır.
Ha, pardon.
O tekniği kullanmadım çünkü yollarda arabalar çok olduğu için, bir de Bursa'dan İstanbul'a gelirken gökdelenlere çarpma ihtimalim olduğu için ışıklanma tehlikeliydi. Kara delikten geldim.
Kara delikten geldin.
Evet.
Kara deliklerden geçebiliyorsun yani. Kara delikler seyahat amacıyla mı kullanılıyor?
Tabii bir solucan deliği oluyor. Kara deliğin bir tarafından girdiğin zaman öteki tarafından saniyesinde çıkıyorsun. Zaten fark ettiysen geliyoruz dedikten sonra kapıyı çaldım. Nasıl oldu? Hiç demiyorsun nereden geldin. Senden kurtuluş yok mu? Benden. Ne oldu?
Kara delikleri nasıl keşfettin? Nasıl ilk başta kullanmaya başladın?
Kara deliği ilk başta küçükken bizim kömürlükten bisikletimi almaya çalışırken keşfettim. Ee, kömürlüğü açtım. Bisikleti almak için böyle karanlıkta böyle el yordamıyla böyle yürürken bir baktım böyle bir anda Sahra çölüne geldim. Sahra çölüne. Yani
Yani çölü Sahra çölü olduğunu da anladın gittiğinde.
evet, orada sordum gelen geçenlerden. Dedim burası neresi falan dedim. Sahra çölü dediler. Dedim ne alaka yani İstanbul'la burasının nasıl dedim uzaklık durumu. Ne İstanbul ya, İstanbul neresi falan dediler. Sonra ben böyle inanamayıp şok olup geri geri gidince bir baktım yine kömürlüğe geldim. O arada kara delik şeyi varmış işte, solucan deliği. Oradan geçince anladım kara delik olduğunu. Ondan sonra tabii biraz tecrübe kazanınca artık kara delikten nasıl geçiliyor. İşte yanımızda illa bir fener bulunmak zorunda. Çünkü kara delik çok kara bir delik. <laughs> Hiçbir şey gözükmüyor.
Kane. Peki kara delikte seyahat etmek nasıl bir duygu? Ne hissediyorsun, ne görüyorsun?
Se-
Ve yolunu nasıl buluyorsun? Nereden gireceğini, nereden çıkacağını neye göre belirliyorsun?
Yani soru çok, kaç tane sordu anlamadım. Birinci soru neydi?
Kara delikte yaşam var mı? <laughs> Kara delikleri kullanırken neler hissediyorsun, ne görüyorsun ve yolunu nasıl buluyorsun?
Ne hissediyorum? Çok zevkli. Çünkü bir daha yol parasından kurtuluyorum bir yere gideceğim zaman. Trafik, işte böyle koronavirüs nedeniyle maske takmak gibi dertlerim yok.
Hı hı.
Çok rahat, havadar bir ortamda gidiyorum. Ama bir şey hissedemiyorum çünkü çok hızlı oluyor. Birden böyle elektrik süpürgesi içine çeker ya böyle insana, fış, ay insana diyorum, bir çöpü. Böyle hemen fış diye gidiyorsun, fış diye çıktığın için çok bir şey hissedemiyorsun. Kara deliğin içinde yaşam var mı diye sormuştun. Ee, yaşam var mı anlayamıyorum. Çünkü çok hızlı geçtiğim için. Varsa da bilmiyorum yani. Geçerken bir senin için video kaydı açarım. Şöyle yan tarafa tutarım. Böyle geçerken böyle bir varsa izleriz sekiz bin kat ağır çekimde.
Yani sonra ağır çekimde izleriz. Peki bu kara delikleri bulmanın ve onlarla seyahat etmenin sırrı nedir? Bunu açıklayalım da insanlar da faydalansın. Yani bir işe yarasın bu videolar.
Bu sefer açıklayayım. Her videoda açıklamadan gidiyorum.
Dolabın kapağı açık kalmış.
Dolabın kapı açıklamış. Tamam, söyleyeyim. Kara delikleri bulmanın en kolay yolu.
Sesin gelmiyor, sesin. Duymuyorum, anlamıyorum ki. Mikrofona uzak kaldın.